Şimdi İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu yerel seçimlerde CHP ile birlikteliğe karşı olduğunu ve Eskişehir özelinde AKP ve MHP'nin desteklenebileceğini söyleyen İYİ Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun açıklamalarına yanıt verdi İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu. Şöyle diyor, Hatipoğlu'nun açıklamaları İYİ Parti'nin kurumsal kimliğini yansıtmadığını söyledi.
Ortaya konan görüş tamamıyla milletvekilimizin kendisine ait bir görüştür ve partimizin bir kurumsal kimliğini temsil etmemektedir bu görüş.
İYİ Parti Sözcüsü Kürşat Zorlu, partisinin Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun yerel seçimlerde CHP ile birlikteliğe karşı olduğunu ve Eskişehir özelinde AKP ve MHP'nin desteklenebileceği açıklamalarına böyle yanıt verdi. Kürşat Zorlu, Başkanlık Divanı toplantısı ardından Tüm Emekliler Derneği Genel Merkezi'ni ziyaret etti. Düzenlediği basın toplantısının ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı Zorlu.
Bizim iki temel özelliğimiz var. Böylesine stratejik ve bir seçim sürecini etkileyebilecek nihai bir konuda yetkili kurullarımızın görüşlerini alarak biz kararlarımızı şekillendiririz. Ve bu şekillendikten sonra da kurumsal görüşümüzün açıklandığı merciler bellidir.
Kürşat Zorlu, İYİ Parti'nin Cumhur İttifakı ile yakınlaştığına yönelik iddialara ilişkin de konuştu. Türkiye'nin kutuplaştırma iklimine getirildiğini söyledi.
Türkiye'yi öyle bir kutuplaşma iklimine getirdiler ki bir parti iyi olan bir kararı doğru bulduğunu ifade ettiğinde bunun adı bir başka partiyi desteklemek olabiliyor. Veya yanlış yapılan bir olayı eleştirdiğinizde de size tırnak içerisinde olmadık iftiralar, hakaretler edilebiliyor. Yani İYİ Parti'nin ayırt edici yönü, özgün yönü bu. Biz kesinlikle bu dayatmayı, milletimizi nefes almaz hale getiren bu siyaset yöntemini değiştirmek istiyoruz.
Doğru olanı söyleriz dedi, eleştirilerinin de devam ettiğini ifade etti.
Eğer liyakat ekseninde bir atama gerçekleşmişse biz onun doğru olduğunu söyleriz. Ama biraz önce neyi ifade ettik? Bu yeterli değil. Hukuk devleti olmak zorundasınız. Adaleti yeniden tesis etmek zorundasınız. Doğayı, çevreyi rant uğruna katleden bir anlayıştan sıyrılmak zorundasınız. Mahkeme kararlarını uygulayan bir iktidarın devamı olmak zorundasınız gibi eleştirilerimiz de elbette devam ediyor.